Sayın Karahanlı, bu artık fikir ayrılığı değil, yol ayrılığı.
Yola birlikte çıktık Hüsrev Ağa. Yol bitmedikçe ayrılık olmaz.
Yol neresi bana onu söyle Mehmet.
Bana artık güvenmiyor musun Hüsrev?
İnsana güvenme ölür. Ağaca yaslanma kurur.
Sizin için kimi harcamadı Allah aşkına Hüsrev Ağa? Otuz yıl içinde ters baktığınız kimi yok etmedi?
Ters baktığımızı yok etti, sağ olsun. Bize ters bakanlar sağ.
Kim?
Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur Karahanlı. Görmediğini boş ver. Ben sana uçurum var diyorum, sen kulaklarını da tıkadın. Duymuyorsun. Şimdi beni gör, beni dinle. Bu saatten sonra ne seni incitirim, ne kendimi incittiririm. Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim.
Bilirsin ki biz yarı yolda bırakılmayız. Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle oradan aşağı uçmaktır.
Bana yakışanı ben bilirim.
Senin derdin ne Hüsrev? Neden bana ihanet ediyorsun?
Ben gelenekçiyim, sen yenilikçisin. Ama her gün yenilik benim geleneklerime ihanettir.
Ne geleneği? Senin geleneğinde yola çıktığın arkadaşını, sana kırk yıl her şeyini vermiş kardeşini terk edip başkalarının yanına gitmek var mı?
Ne arkadaşlığı, ne kardeşliği. Sen beni ahmak mı zannediyorsun? O kör testerene benim profesörlerimi kestirmedin mi? Eline geçen her fırsatta beni alaşağı etmeye çalışmadın mı? Seni baron yapan kim? Önce onu söyle. Seni kim tanıyordu? Sen çiftlikte at tımar ederken biz insan tımar ediyorduk. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.